Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle birlikte bir köy vlog yapacağız. Çünkü köye gidiyoruz. Yarım saatte hazır olduk. İkimiz de çanta aldık. <laughs> ne yapıyoruz? İkimiz de çanta aldık. Şimdi çıkıyoruz. Arkadaşlarımız geliyor almaya bizi. Oo çok karizma çıkıyorsun ha. Böyle hareketlere. Kestane de alsaydık keşke. Değil mi?
Arkadaşlar e, bu köyün rivayeti var.
Bu köyde giren bir daha çıkamıyor.
Üç tane insan kaçırılmış.
Aşkım o, o tek evde kim yaşıyor?
İşte oraya gideceğiz.
İşte. Daha diye tutturdu.
Allah buldular.
Arkadaşlar <laughs> duydunuz mu?
Ya av yapıyorlar ya.
Ateş var burada.
Av yapıyorlar. Babam ne yapayım çifte
Ateş. Yalnız av yaparken ya biz vurulursak?
Keşke babamın tüfeği alsaydım ya.
Tarlaya gider yarın.
Bak bu evde neler olduğunu söylemek istemiyorum artık.
Paranormal köy.
Bana normal aktiviteler.
Abartmayın.
Çok iyi ya. Kokusuna bak şuranın ya.
Ya şey kokuyor, şu ateş kokuyor.
Bok kokuyor.
<laughs> Mandallı köy çeşmesi.
Köyün girişi neresi? Şunu da çek.
Mavi kapı uğursuzluktur aşk.
Hadi ya.
İnandı.
Baksana içinde ne var? Bizde ne olur? Gel gel. Çöpün içini bir çek Allah aşkına.
Ne var Allah aşkına?
Ne var ya Emre saçmalama.
Baksana. Yeşillik çöpün içi bile yeşillik.
Çöp bile yeşil.
Ha oradalar oradalar. Buldum gel.
Nerede ya?
Aa.
Kanka bu yol mezarlığa gidiyor ha.
Aa.
O zaman o zaman gidelim.
O bir dakika. Siz beni zorla getirdiniz buraya. Şimdi mezarlığa doğru gidiyorum.
Seni, seni gömeceğiz altını.
Sen bir olsun.
Kocam.
Sen öyle kocam mocam gel.
Altınları alacağız.
Bak ben orada kim var kimse yok.
Kimse yok.
Ama var dedim işte.
Kimse var dediler.
sen de inandın. İnandın sen. de. Biz artık aslında her şeyi planladık.
Çıkar şeyi. Yeni bilet. Yeni bilettik abi bıçakları.
Aa,
Nerede?
E aldık yanımıza.
Ha.
papatya.
Aa buradalar. Gel gel gel.
Aa evet.
Nerede?
Gel buldum.
Ha orada. Keşke bir traktörüm olsa.
Bu adam da çekmiş.
Tüfek ondan gelmiş bak.
Bak. Tüfekli adam.
Çocukların olmayışı zarar büyük.
Aynen aynen büyük. Yazık günah ya bak yerlere bakın.
Ne yapıyor bu? Doğal yollardan barfix.
Ben olsaydım bunu toplardım. Ya otağına
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kaşkle.
Şimdi hayvanlar aç.
Sabahleyin onlara e, ye- kahvaltı yaptı. Öğlen yemeği yemedi bunlar.
Hı.
Öğlene güveç möveç yedi bunlar. O yok. Olmayınca dedim ben akşamüstü kavurma var size burada. Bekleyin sıkın dişinizi dedim ben.
Yok yok abi. Sen şimdi traktörle çıkmadın bizim evin önünde.
Şimdi çıktım.
E bunlar neredeydi?
Onlara bunlar zaten gidecek yer arıyor bana.
Evin önünde, ev, evin önünde.
Ben dedim sana ya bana bağırırlar Ümit abi hadi değil.
Kapıda bekliyorum.
Bağ- Zaten hanım beni bekliyormuş.
Ha, evin önünde hemen alıp çıktın mı?
Hemen kapıyı açtı.
Ha.
Ben traktörü koydum. Bir a- ka- kahve içtim. Kahveyi kim yaptı? Yanına su da koymamış.
Ben koymam.
Ha, su da koymamış. Gittim ondan geç bile kaldım. Hatta gittim çeşmenin ağzımı çalkaladım yani. Bir, iki yudum su aldım.
Sonra çıktın.
Hemen yürüdüm.
Anladım abi.
Hemen yürüdüm. Zaten çomak elimde benim. Beni geçecek yer arıyor onlar. Böyle
O biz
Onlar senden önce gidiyor zaten.
arkamdan koşturuyor.
Aynen doğru söylüyor doğru söylüyor.
Ha, koştura koştura geldik biz buraya.
Ka kahveyi bile içirmediler sana.
Yo, aynen aynen.
Sana sesleniyorlardı. Aynen aynen doğru.
Bu arkadaşımız adı ne?
Soti.
Soti
Aa bak nasıl baktı Soti.
Bak.
işin hakkını veriyor.
Soti.
Bak Soti dedim mi sizin?
Ana.
Hayır hayır kesinlikle.
Saldırmaz değil mi öyle birine?
Soti gel.
Hele
Sevdirir mi?
Soti gel.
sevdirir.
Gel.
Ha,
Gel.
Gel Soti.
gel Soti de. Gel Soti de.
Gel. Gel oğlum. Gel. Aferin sana ya.
Ya merhaba.
Sen çok tatlısın ya. Meşhur olacağım birazdan.
Ne oldu? Güney.
Sevdirir misin bana da kendini?
Kızarmış da yana.
Bir yere sürtmüşümdür.
Ağaca mı vurdun?
Gel.
Yani dalına falan vurduysa.
Sen nereye vurdun onu görüyor musun?
Ay korkuyorum ya.
Böyle gidiyor.
Bence.
Ne alaka?
Zeytin dalına falan
Şu
Ver patini.
vurmuş.
bademe vurdum acaba diyeceğim. Bu, bu tarafına vursaydım bu bademe
Vermeyeceğim. Peki.
Yok canım ya.
vurmuş olacak.
Yas Clay. Yas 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 yas. Aşkım.
Gel küçük küçük küçük. Gel bili bili bili.
Gel kuzu kuzu kuzu.
Gel kuzu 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 me.
Arkadaşlar gördüğünüz bu izler tam bir domuz izi. Yeni geçmişler büyük ihtimalle sıcak.
Bunlar pek köye falan çıkık değil.
Badem ağacı çekeyim bari.
Ben
Badem ağaçta mı çıkıyor?
<laughs> Yok artık.
Aa.
Yeşil
yapma Emre.
Yok artık.
badem yok mu? Yemiyor
Bak Emre.
Çağla badem.
Bak şurada gördüğün o iki tarafı gözeler.
Buraya tilki geliyor mu abi?
E, tabii bu dağlarda tilki olmaz ama olur. Tilki çakal olur yani.
Size yemek yapayım.
Bunları gözetle.
Hadi ya.
Valla.
İnan samimi söyleyeyim bak. Bak böyle aynı şimdi sen normal bir yere bakarsın bir de uzaklara bakmak için biraz gözlerini keskinleştirirsin. Böyle bakarsın yani. Uzağa daha iyi görebilmen için.
Soti.
Hı.
Bu kıçının üstüne oturmuş böyle.
Aşkım. Çok güzelsin.
Bak böyle bu şekilde bir tarafı kontrol eder.
Oo.
Eyvallah.
Ne geliyor ne bitiyor.
Ya sevdin mi sen beni?
Yani yanlış biri geliyor mu?
Gel. Aferin lan sana. Aferin.
Biraz ters.
Bizde kedi var da onun kokusunu alıyorum.
Hadi gel. Hadi gel.
Güney zor değil değil mi Güney? Böyle dikelmek sadece bu koyun gitmek. Emre.
Kaç saat kaç saat yapıyorsun abi?
Ha?
Kaç saat şey yapıyorsun? Kaç saat çıkıyorlar?
Akşam ezanına kadar ya ne oldu oldu.
Bakın arkadaşlar yanımda geliyor.
Evde zaten şey oluyor.
Bak buraya gideyim.
Ne onun adı? Emre yakma.
Gelmedi.
Bu dedeyle ben abi. Kuşları olmadığından
Merhaba.
Tamam. Tamam. Ütülesene aşkım şunu.
Fazla var mı kahve?
Şaka.
Kime?
Mısır mısır galiba.
Kimi?
Hadi ya.
Yok fazla.
Ne yemiyorsunuz?
Sen
Aşkım rujunu üstünü güzel sürememişsin.
Ruj yok ki.
Bir şey o zaman fondöten dudağını kapatmış.
Çok biliyorsun sen ya. Ben sana kıyamam.
Yeter ya.
Nasıl kendini ağlattı iki dakika.
Yeter ya.
Görüyorsunuz oyunculuk.
Yeter ya. Bıktım ya.
Hani damla gelmedi. Zorla birazcık da.
Vurma artık bunu.
Ya bu tam vurayım ağla. Annem öyle derdi. Öyle ağlama. Vurayım mı ağla?
Arkadaşlar diziden dizilerden gelecek teklifler değerlendirilir. Anında anında ağlayabiliyorum.
Ne?
Bu özel bu özellik herkeste yok gerçekten.
Nasıl? Ya hadi.
Ondan sonra ben tarada var. Taradakine bile bir şey olmuyor. Evdekine dikkatli olmuyor. Ama limon dayanmıyor. Limon dayanmıyor.
Sadece büyüklüğünü
Bilmiyordun çektiğini değil mi?
Ve
Daha yeni ya.
Nasıl?
bizimki büyük ya, o limon ya.
Aa bilmiyordum.
O da o bile kuşlarını aldım ben.
Kamera için değil sadece. Arkadaşlar burası Gölmarmara.
Göl çekilmiş, bayağı çekilmiş.
Gerçekten
Hadi ya.
Yani evet.
bizden başka kimseler yok zaten.
Şu tekne falan suyun içindeydi.
Valla bayağı çekilmiş.
Evet.
Burada bir sürü kuş türleri varmış. Flamingolar varmış Emre'nin dediğine göre.
Arkadaşlar burası Bafa şey
Flamingo.
Kafa gül.
e, burası Göl, Ma- Gölmarmara.
Çekiyor mu?
E, geçen geldiğimizde sular şu balıkhaneye kadar e, su vardı. Sular çekilmiş bakın. Buralar eskiden suydu hep kayıklar da karaya oturmuş. Biz kayıklarla açılıyorduk bayağı burada av yapıyorduk. Korak koraklık da var. Çok korak. Bu benim şeyin dedemin dedemin şeyi teknesiydi. Zamanla küçülmüş. Çekmiş hani insan büyüdükçe küçülüyor ya. Tekne de öyle.
Deli.
Su çekmiş.
Ufalıyor. Evet. Bu bataklık gerçekten burada hani çok ceset varmış. Çok insan ölmüş yazık.
Yazık.
Bak buraya batırıyorum batıyor. Bak batırıyorum batıyor. Batırıyorum batıyor. Batırıyorum batıyor. Batırıyorum.
Batırdım.
Gidiyor. A- altı bastığın an gider yani böyle deneyim. Evet arkadaşlar eee, Gölmarmara'nın uç kısmına geldik. Bu gölde eee, 500 adet flamingo türü yaşıyormuş. Gerçekten biz de çok şaşırdık.
Şöyle dümdüz gidelim bakalım Emre'cim.
Eee, yani bu kadar bu kadar çeşit Türkiye'nin hiçbir yerinde yok gibi bir şey. Görüyorsunuz yani doğamızın Türkiye'mizin doğal güzelliklerini görüyorsunuz. Bak hortum doğal hortum. Toprak üretiyor bunu. Topraktan hortum oluyor. Şu taş ev milattan önce 700 yılında yapılmış.
Taş ev nerede?
Klima klimalı olan var ya. O kadar yağmur.
Gelirsin.
Şeyde e, kuraklıkta su ihtiyacını karşılamak için baraj şey göllerden çekip temizlemişler suları.
He.
Arıtıp öyle vermişler şeye halklara.
He.
Muhtemelen buradan da çektiler. Çünkü bak bu yeni çekilmiş.
Evet. Ama bir şey söyleyeceğim. O kadar yağmur yağdı ya. Nasıl?
Yani bu kadar olmuş. Hocam salyangoz.
Aşkım Yeşilova'da da var.
Salyangoz mu bunlar?
He.
Deniz kabuğu değil.
Ay aşkım batıyorsun.
Batıyor bir daha.
Gel geri gel.
Gelmeyin. Çekiyor kendini.
Gitme.
Batıyor mu?
Evet.
Çekiyor ya.
O kadar da şey olmaz
Şurası çekiyor. Sen mi diyorsun? Siz, siz gelmeyin ya.
Gelme. Sen de gitme. Gitme.
Aşkım bak bir anda bir çekilirsin de.
Aşkım yeni evlendik biz.
O kadar da değil canım. Şu ne ya? Doğal mı oldu o? Kendi kendine mi oldu? Gidiyorum galiba <laughs> biraz yavaş. Arkadaşlar şimdi e, şeye gidiyoruz. E, Bir tane kule, kule yapmışlar bu flamingoları izlemek için. E, yurt dışından gelen gözlemciler. O kuleye çıkmaya çalışacağız. Bayağı yüksek bir kuleymiş. Yaklaşamıyoruz çünkü bataklık gittikçe batıyoruz. Çok fazla yaklaşamadık. Şimdi oradan izlemeye çalışacağız gidip.
Evet arkadaşlar şu an kuş gözlemlemek için kuleye geldik. Kuleyi gösterelim.
Yalı çapkında var.
Ve şuradaki karşıdaki bütün pampaslara bakar mısınız?
Orada olan kuş türleri mi yazıyor?
Evet.
Evet, aynen yumurtalılar.
Evet arkadaşlar kuleye çıkıyoruz şu an.
Manyak sopa var.
Ee, bu kadar. Dışarıda diğer yerde daha yakından gör.
Bence buraya kadar su vardı bu kuleyi yaptıklarında. Bak evet buraya kadar su varmış. Sular ne kadar çekilmiş. Şu kuleyi taşımak lazım biraz ileri.
Kayıya koyup gidene götürelim mi?
Yoğunluğu var.
Ne var abi?
Kuş yoğunluğu burada bak çeşit çeşit. Teker olun da.
Bak kayık nerede kalmış? Ulan telefonu düşüreceğim şimdi. Arkadaşlar kayıklar nerede kalmış? Aşkım köy yeri burası ne olsun? Abi ya sular neden bu kadar çekilmiş ya?
Evet kuleden çıkış yapıyoruz.
Mayday mayday.
Çok güzeldi.
Gidiyor.
Hı?
YouTube'a el sallayın. Sallasana.
El sallayın.
Meşhur olacaksınız birazdan.
Hello.
Seveyim mi seni? Seveyim mi seni oğlum?
Oo.
Pış dedi.
Bak tetiğini hazırladı.
Oo.
Nerede?
Harbi hazırladı.
Diğeri.
Abi bunlar çok büyük hani Taylan.
Seveyim mi seni?
Şey yapsın Gülcan yeni çekimde. Bana sesi amca abi tay varmış yok ama bana var dendi.
Yap. O çok güzel ya.
Evet.
Krat o.
Ama korkuyorum ya.
Krat.
Nasıl orantı?
Abi, hiçbir şey.
Sev aşkım sev kafasını bir şey.
Yapamam.
Hiçbir şey yapmıyor.
Fotoğraf çek dedin sen neredesin?
Şöyle durayım. Hello tatlı kız.
Ya Krat. Hadi bakalım. Krat da geliyor.
Oo.
Ama
Ya onun tekmesi hazır geliyor bu. Ne manyak bu.
korkuyorum arkadaşlar.
E almayayım o zaman ben sana alacaktım bunu. Tayını alacaktım. Sen büyüdü mü korkarsın ondan.
Tayını aldım korktum.
Almayacağım, almayacağım.
Kız buna sen ne müzik koyacaksın?
Almayacağım oğlum. Almayacağım.
Se- seviyormuş gibi çıkıyor mu?
Dur, dur öyle dur. Ha yap. Ha aynen. <laughs> Oldu.
Kuşum.
Ama onunla dalga mı geçiyorsun? Sen çek de seveyim ya. Oğlum bir kopuyormuş kolumu.
Benim de elimle götür beni. Elimi eline götür. Tamam çok şey yapmadım.
Bir dokun şuna bak, bir temas et.
Edemiyorum.
Aferin oğluma. Çok güzelsin ya.
Oğlan mı kız mı?
Çok güzel ama ya. Evet.
Ya sen ne güzel yiyorsun ya. Aşkım çatır çutur yiyor.
Aynen. Aferin kız.
Bağ kurduk şimdi seninle.
Ben sana at alayım bari ya. Sen sevdin bu işi.
Evet arkadaşlar sevdim.
Hani Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar. Abimiz buranın seyisi ve sorumlusu. İsim neydi abi? Ahmet abimiz. Ahmet.
Merhaba abi.
Atlardan sorumlu. Şuradan kapıdan gidip tellere değmeyin. Elektrik var.
Ha.
Aa.
Atar.
Bak bir şey. Şu an.
Evet.
Daha bunlar 10, 9, 10, 11 ay.
Ahmet abi birileri geldi herhalde.
Ya çüçücük.
Değil mi?
Benim
Abi bir şey yapmaz değil mi?
E geliyor bu baya.
Yok yok. Yok.
Mi?
Bak bağırma.
Şuradakiler babaları.
Sev gene YouTube'da da.
Arap soğuk havaya fazla gelmez.
Ben tepmesinden korkuyorum.
Ha.
Bu anneler kışın çoğu hep dışarıda kaldı. Ahır yetmiyordu.
Hadi ya.
Ah.
Ee, şurada bir hafta 10 günden 10 gündür içerideler.
Yer yok çünkü.
Evet.
Pis pis.
Ondan şurada mı yerleri? Orası.
Bir kısmı ora var. İşte buraları var.
Aşkım.
İşte orayı burayı daha yeni yaptık. Bir hafta 10 gün oldu yapalı.
Burası ama zaten yetmeyecek sanki.
Deli manyak.
Biraz daha ekleyeceğiniz gibi.
Sen çok delisin.
Azaltacak.
Aşkım gel buraya bakayım.
10 tane iç oralıyı
Evet bence de.
Ne oldu ya?
5, 7 de bura 17.
Ne yaptım ben? Ona vermedim diye kızdı.
Hayvanı mı azaltacaksınız, yeri mi büyüteceksiniz?
Hı?
Hayvan azaltacak.
Niye abi yeri büyütmüyorsunuz?
Abi yeri yok. Sat.
Çok güzel burası ya.
Bunların eee yediği kadar bunların önemli olan gezinme alanı.
İyi bağırdı.
Ha.
Hoşçakalın.
Ne topluyorsun aşkım ne bu?
Bunlar pampas arkadaşlar. Dışarıda biliyorsunuz Trendyol'da falan satılıyor. Biz böyle yoldan gördük aldık. Arkadaşlar evimiz için dekor amaçlı bir sürü pampas. Aşkım şunu.
Yapmışken doğal olsun dedik. Yerine geldik.
Ay
1400 kilometre yol geldik. 1400 kilometre yol geldik. Sadece sadece bu pampaslar için.
Evet.
Yani kızlar sağ olun ya.
Kopar aşko.
Biz pampasın ne olduğunu bilmiyorduk tabii. Çıktık geldik.
Arkadaşlar Mandallı köyünde terk edilmiş bir okuldayız şu an. Evet terk edilmemiş mi?
<laughs> Evet herkese.
Ay, okuyan varsa hala söyle bileyim. Bak potaya.
Belki vardır aşkım.
O zamanlar eskiden şeymiş kısaymış herkes basket potalı.
<laughs> İçeri girmeyelim ama.
Minyatür insanlar. Arkadaşlar içeri gireceğiz çok uf çok korkunç duruyor.
Aa, bayağı bir şeyler var içeride. Aşkım içeri gir.
Aa gerçekten korkunç duruyor yalnız ha.
Merhaba kimse var mı?
Oo.
Aşkım girme içeri.
Gel gel.
Ne oluyor be? Ses.
Ya bak yangın köşesi bile var. Sı sıralara bak. Aşkım biri çıksa buradan.
Aşkım Atatürk'ün fotoğrafını.
Aa. Çok tuhaf. Ben niye bunu ters tutuyorum? Bu döner değil mi?
Hı hı. Ay baksana aşkım nasıl çatlamış.
Aa arkadaşlar herhalde depremde çatladı burası.
Buraya gelip içiyorlar mıymış gerçekten?
E ne yapacaklar? Sınıf arkadaşlar burası da.
Baksana tahtaya eski tahtalardan.
Aa. Çok güzel ya.
Öğretmenim, öğretmenim. Şunlar ne? Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Vay be. Burada bir tarih yatıyor biliyor musun şu an?
Bence burada kuş muş bir şey mi beslemişler?
Burada kim bilir aşkım bu sınıftan kaç tane öğrenci çıktı şeye. Doktor oldu, mühendis oldu. Efendime söyleyeyim öğretmen oldu.
Aa burası ne?
Yangın köşesiymiş burası. Bak öyle yazıyor. Yalnız şu yazının hala böyle durması. Aa soba var aşkım burada.
Ya.
Evet. Burası herhalde öğretmenlerin...
Söylesene. Galiba.
Ha kırlangıç orası. Aşkım herhalde burası öğretmenlerin odası. Öğretmen odası burası. Alttan.
Ay. Kaldır iyice bacaklarını. Burada Terk edilmiş bir minibüs var. Bu da okul servisi olabilir mi? Ne yapıyorsun ya? Kafamı gözümü kıracaksın ya.
Aa bu da okul servisi mi?
Bilmiyorum öyle düşündüm.
Hadi bakalım. Çocuklar hadi. Kimse kalmasın servis kalkıyor.
Çocuklar servis kalkıyor.
Açma ya.
Çocuklar.
Selam ver oradan. Fotoğraf çek.
Camdan atlayın çocuklar.
Fotoğraf çekeceğim.
He?
Fotoğraf çekeceğim. Al yazmalım. <laughs> Peugeot.
Bak saçma atmışlar bunu. Kurşunlamışlar.
Ya.
Evet. Bak bu şey mesela bir tane saçmanın içinden çıkan şey kurşunun içinden çıkan saçma böyle dağılıyor.
Hmm.
Evet kuş kuş mermisi bu.
Hmm.
Bunlar tek. Buna tabanca atmışlar. Gerçekten bak.
Açıyor. <laughs> Ya süper ya. Gerçekten mükemmel.
Kendi yağımız bu böyle bizim işte.
He? Anlat anlat.
Bol bol.
Bol bol.
Bol bol.
Neyi vardı sizde? Mezba mı?
Menba.
Menba.
Büşra hemen şey yap kızım açılmasın.
Buraya bayağıdır girmiyordunuz galiba değil mi?
Kapat.